Merhaba arkadaşlar, fitness eğitmeni Arda ben. Bugün iki tane video atacağım demiştim. Bir tanesini sevdim de yaptım, sevdim de yattım, her ne diyorsanız. Bu konuyla ilgili yaptım, gerçekleştirdim. Şu an ikinci videoya geçiyorum. İkinci videoda alfa beta meselesi. Hatta alfa, beta, omega, işte sigma, ne bileyim başka var mıydı? Yok, şey gibi ya, atmosferin katmanları gibi. Yani bir de böyle bir moda çıkardılar. Şimdi alfalıkla ilgili bir sürü kanallar çıkmaya başladı. Bir sürü yok bilmem şu cemiyeti, işte bu kanalı, ıvırı zıvırı falan filan diye bir sürü gruplar, şeyler çıkmaya başladı. Esasında feminizmin yükselmesi ve güçlenmesiyle beraber, yani o kadınların iyice bir araya gelmesi, birlik olması, birbirini daha güçlü hale getirip güçlenmesi erkeklere karşı. Şimdi kabul edelim biz, tamam beden gücümüz onlara göre fazla olabilir ama kadınlar mental gücünü öyle iyi geliştirdiler ve öyle kendilerini iyi tuttular, birlik oluşturdular ki şu an dikkat edin. Bak ben Romanya'da yaşıyorum. Sadece Türkiye için konuşmayalım ki Romanya için de konuşmayalım. Diğer ülkelerden de bahsedelim. Etrafınızda en güzel arabalara binen, lüks arabalara binen kişilerin çoğu kadınlar. Herhangi bir şirkette çalışıyorsunuz. Etrafınıza baktığınız zaman işte management, yani yönetim kısmında olsun, insan kaynakları kısmında olsun, yani ya da işte yöneticinin birazcık alt seviyeleri olsun, çalışan dahi olabilir, hiç önemli değil. Baktığınız zaman hep kadınlar. Etrafta iş ilanları, ben Türkiye'deyken ben bunu çok yaşadım. Bir yere iş başvurusu yapmak istiyorsun, bayan eleman aranıyor. Öbür tarafa bakıyorsun, bayan eleman aranıyor. Ya sen yatacak kalkacak birini mi arıyorsun? İşte gözüm gönlüm şenlensin ya da gelen müşterilerin gözü gönlü şenlensin diye sırf kız mı arıyorsun? Yoksa sen gerçekten işçi ihtiyacın var ve senin işini karşılayacak bir insan mı arıyorsun? Sen istediğin kriterlere sahip ol. İşte şu mezunu, bu mezunu, şu kadar dil biliyorsun, şunu biliyorsun. Adamın umurunda değil ya. Bayan eleman aranıyor. Ya ama lise mezunu olsun olsun, nasıl biri? Hele ki bir de fotoğrafını görür ya da sağdan soldan oo tamam ya, çağırın bilmem kimi gelsin. Ya bu kadar kalitesiz. Şimdi konuyu hemen merkeze çekiyorum. Alfalık meselesi dediğim gibi işte bu kadınların yükselip güçlenmesi ve erkekleri sürekli artık baskın hale getirmesi, ezer hale getirmesiyle beraber erkekler de dediler ki ha biz de artık çok ezildik, çok üzüldük, işte çok acı çektik. Biz de ne yapalım? Bir müessese oluşturalım, bir şey kuralım. İşte buradan biz de güçlenelim, kendi birliğimizi oluşturalım diye. Bak önce kadınlar başlatıyor, bizimkiler de daha oho sene olmuş 2021, daha yeni akılları başlarına geliyor. Sen onca sene Önce kadınları ez, tamam mı? Onları işte hep ayrı kefeye koymaya çalış. Sürekli ben erkeğim istediğimi yaparım diye git onunla yat kalk, git şunu yap, git bunu yap. Kadınlar da sineye çekti, çekti, çekti bir sürü şeyi. Ondan sonra dediler ki bekleyin bizim de zamanımız gelecek. Al işte sene 2021. Nasıl onların zamanı? Bu son kaç senedir başladı ama gitgide yıldan yıla onların gücü daha da katlanarak gidiyor. Şimdi de sen gelmişsin bana bu alfalık müessesesini çıkarıyorsun. Şimdi alfa denilen olay şey oluyor işte, sürülerde deniyor ki özellikle kurt sürülerinde işte alfa diye bir karakter vardır. Sürünün lideridir, en önde gider. İşte onun hep yardımcıları betadır. İşte bir grup bilmem yan tarafta bilmem şöyle koruyucular, onlara şu denir. Şu taraftakilere bilmem ne denir. Ama öndeki her zaman alfadır. Her zaman için onun dediği olur. İşte dişilerle hep beraber olan odur falan filan diye böyle bir pohpohlaya pohpohlaya erkeklerin bilinçaltına şunu vermeye çalıştılar. İşte bakın siz de alfa olabilirsiniz. Siz de önünüze gelen kadınla yatan, peşinde koşan değil de peşinde koşturan erkek olabilirsiniz. Yani daha doğrusu benim gözümde siz ezik bir erkeksiniz ama ezikliğinizi böyle kendinizi değiştirerek, geliştirerek alfa olarak ortalığa böyle alfayım diye kendinizi göstererek ezikliğinizi örtebilirsiniz. Çoğu da alfa malfa değil, ben sana söyleyeyim. Hele ki alfalık kavramı tamam olabilir. İnsanın doğasında da olur, hayvanın doğasında olduğu gibi. Sonuçta derler ya insan en modern, en yani düşünebilen ve en modern hayvandır diye söylenir ya. Şimdi insanın doğasında da tamam lider olanlar yok mu? Var. Benim de etrafımda alfa niteliği taşıyan, 32 yaşına girdim. Bu hayatım boyunca bu alfa söylenilen bu işte alfa karakteri grubu içerisine giren sadece iki tane benim çevremde arkadaşım oldu, hemcinsim. Şimdi bu söyleyenlerin, bu gruplarda vesaire söyleyenlerin çoğu alfa değil. Alfa hiçbir zaman bir kere ben alfayım alfayım demez. Ya da etrafta böyle göğsünü kabarta kabarta işte ya da önüne gelen kızı etkileyeceğim diye falan böyle rollere girmeye çalışmaz alfa malfa denen adam. Tamam, ben size söyleyeyim arkadaşlarımdan. Siz tabiri doğru bulursunuz, yanlış bulursunuz. Sakin takılan, öfkesini, ondan sonra kıskançlığını, heyecanını her zaman için kontrol altına almayı başarabilen, hal hareketlerinde etrafındaki diğer erkeklere karşı gerçekten daha böyle yavaşlatan, yavaşlatabilen, bu doğası gereği mi diyebilirim ya da belki de bunu yıllar içerisinde kendi kendine başarmış, bilemiyorum, bilemem.
Hal hareketlerini yavaşlatan, konuştuğu zaman gerçekten tane tane, lafı uzatmadan, saçmalamadan konuşarak karşı tarafı etkileyen, ses tonuyla da öyle ne çok ince ne de böyle falan diye kapkalın, işte şey gibi, araba egzozu gibi konuşmayan, sadece orta halli konuşan, yani orta düzeyde konuşan ses tonu. Onu bunu sürekli eleştirmeyen ya da ne bileyim etrafında sürekli böyle bir şeyleri eleştiren insan olduğu zaman konuyu kısa kestirip atan ve daha çok böyle pozitif şeyler konuşmaya çalışan, motivasyonel şeyler söylemeye çalışan, acısını çok iyi gizleyebilen, duygularını, acısını, yeri gelir evde ağlar, zırlar ya da eve gelir belki bir şeyleri kırar döker ama dışarıya gerçekten sakin, cool görünmeye çalışan, bir nevi aslında boğa burcu insanları böyle hep sakindir. Oğlak burcu da öyledir ama boğa daha sakindir mesela. Biraz böyle boğa burcu insanı tarzında davranan insanlar. Burçlara bağlamıyorum. Sadece nasıl tipler olduğunu söylüyorum. Bu benim lügatımda böyle. Bu insanlar gerçekten etraftan saygı duyuyorlar. Çok böyle ağzından çok laf dökülmediği için, çok böyle kendi hayatından ve kendi kafasındakilerden, içindekilerden çok fazla böyle sır vermediği için hep böyle gizemli görünen, hep böyle merak edilen, o yüzden de etrafında böyle insanların resmen bağdaş kurup onu böyle dinlediği ya da konuştuğu zaman, sıra ona geldiği zaman konuşma sırası, gerçekten insanların böyle bakıp da onu dinlediği ve lafını kesip böyle bıdı bıdı yapamadığı, çünkü bunu yaparsa karşıdaki insanın direktmen ağzını kapatıp susacağı ya da ortamı bir şekilde benim işim gücüm var, hadi başka zaman görüşürüz eyvallah deyip çekip gidebileceğini düşündüğünden dolayı o korkuyla karşıdaki o insanı bastırmadığı kişilerdir diyebilirim. İşte beta ne olarak tanımlanıyor bu yeni alfacıların akımında? Beta da işte çok duygusal erkekse, işte hal hareketlerinde hızlı, işte çok konuşuyorsa bilmem ne, ya da bir kızın özellikle her dediğini yapmaya çalışıyorsa bu betadır falan diye geçiyor. İşte sigma denilen bir olay var. Sigma da işte nedir? Toplum içerisinde böyle hep bir kenar ortamdadır. O işte kendi dünyasında yaşar. O da böyle alfada üst düzeymiş güya. Ama alfadan farkı da şuymuş. Alfa liderlik etmeyi severmiş. Ortama girdiği zaman kendini illaki göstermeyi severmiş. Ama Sigma'nın öyle bir derdi yokmuş. Sigma işte kendi dünyasında bir kralmış yani. Tek başına bir yalnız kurt takılırmış falan filan. İşte Hollywood dünyasından bir takım aktörlerin fotoğraflarını görüyorlar. İşte siz de hangi karakter olduğunuzu buralardan anlayabilirsiniz. İşte modern alfalar bilmem kim kim kim. Sigma özelliği taşıyan karakterler bilmem kim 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 falan diye.
Atıp atıp tutuyorlar. Ya sen kimin ne yaşadığını hayatında bilemezsin ki. O adam belki yalnız takılıyorsa tamam cool görünüyor olabilir ama aa bu sigma ya, evet evet sigma falan diyemezsin ki. Belki o adamın bir derdi sıkıntısı var. Belki birçok acı çekti. O yüzden kendini geri çekti hayatta. Bilemezsin ki kimin ne olduğunu. Ben de mesela uzaktan sigma görünüyorum onların tabirine göre çoğu zaman. Eleştirebilirim. Önüme kim gelirse gelsin eleştirebilirim. Kendi düşüncelerimi rahatlıkla savunabilirim. Zırt pırt onu bunu eleştirmem. Ağır takılırım mesela. Uzaktan böyle ben de yalnız kurt gibi görünüyorum. Ama kim nereden bilecek abi benim neler yaşadığımı? Belki ilişki içerisinde aşırı duygusal bir insanım. Belki sevdiğim kadın için kendimden birçok fedakarlık yapıp da karşıdaki kızı mutlu etmek adına, sevdiğimi mutlu etmek adına belki birçok eşeklik yapıyorum belki de. Nereden bileceksin abi? Belki ilişki içerisinde betayım, dışarıda sigma görünüyorum. Nerede? Yani bu mevzuları alfa, beta, omega, sigma bilmem şu falan olaylarına ya bir geçin ya. Yani tamamen tıraş tatava yani genç erkekleri bu şekilde etkileyip kandırıyorsunuz. Sonra herkes de bir bak mübarek o alfayım diye geziyor, bu alfayım diye gezmeye başladı. Ne alfalıkmış be arkadaş. Gora filminde var ya hani sürekli havalandırmayı dene, havalandırmayı dene diyorlar. Allah rahmet eylesin Rasim Öztekin. O da Bob Marley Faruk rolünü canlandırıyor. O da diyor ya en sonunda patlıyor yani. Ne havalandırmaymış be arkadaş diyor ya. Yani bu işte ona döndü yani. Ne alfalıkmış be arkadaş yani. Önünüze gelen herkes alfa oldu. Bu şeye benziyor. Üniversite döneminde işte bu Polat Alemdar meselesi çok meşhurdu ya. Kurtlar Vadisi. 2008 döneminde başladım üniversiteye. İşte o dönemler. Kurtlar Vadisi'nin olduğu gün bütün yurt, herkeste bir sessizlik, herkes oturuyor onu izliyor falan. Şeyde de öyle ben. Sivas'ta mesela üniversite dönemim geçti. Orada da öyle. Şehirde doğru düzgün şey yok, adam yok. Herkes evinde Kurtlar Vadisi izliyor. Herkes Polat izliyor. Gece bir bakıyorsun dışarıya işte uzun böyle paltoyla mı çıkanlar dersin. Kabadayı kabadayı yürüyenler mi dersin? Bir anda herkes Polat oluyor. Ya ne kadar etkilenmeye meraklısınız be arkadaş ya. Kendiniz olun kendiniz. Ben alfa olacağım. Ben şöyle olacağım. Kendimi geliştireceğim. Tamam, kendini geliştir. Güzel bir şey. Atıyorum kendinden daha çok değer veriyorsan evet bunu engellemek adına bir şeyler yapabilirsin. Özgüven eksikliğin varsa bunu engellemek adına bir şey yapabilirsin. Manipülasyon oyunlarına çok geliyorsan eğer manipülasyonlara karşı nasıl güçlü durabilirsin diye bu teknikleri neler olduğunu detaylı öğrenebilirsin. Sonuçta düşmanını öğrenmek zorundasın.
Bunlar kendini gelişim şeyleridir. Bunlara lafım yok. Elbette bunu yapmak gerekiyor, icap ediyor. Ama işte önüne gelen bu videolar yüzünden ben de alfa olacağım, ben de alfayım, ha şöyleyim, ha böyleyim, ha. İşin iyice cılkını çıkardınız ya. Hiçbiriniz alfa malfa değilsiniz. Kusura bakmayın yani. Hep dışarıya şey göstermeliksiniz, şovsunuz yani. Çünkü alfa adamın böyle şeylerle işi olmaz ya. Ya kanal açayım da işte ben de erkeklere işte nasıl alfalık yapılır, şöyle yapılır. Ya sen belli ki sadece işte belki kendini tam geliştirememiş, karakteri zayıf sana göre. Düşük olarak gördüğün, ne kadar böyle zayıf çaplı gördüğün erkekler varsa sen onların ruhundan, duygularından faydalanarak, sen o insanları etkileyerek işte bir kanalımdan, grubumdan falan üye sayım artsın, izlenme sayım artsın da ben de işte bu grubun bir nevi lideri olayım tarzında yürüyen insansın yani benim gözümde. Sen alfa malfa falan değilsin. Bunu bir kişi için söylemiyorum. Birçok böyle gruplar, ıvırlar, zıvırlar, tırvır şeyler çıktığı için söylüyorum. Neymiş? Geçenlerde bir muhabbete denk geldim. Ben okuyup araştırmayı severim yani. Gerek video olsun, gerek makale olsun vesaire. Geçen bir videoya denk geldim. İşte alfa peşinde kızları koşturan erkektir. Onun belli bir kendi cool şeyi vardır. Tavrı, karizması vardır. Sonra bir tane de şey çıkıyor. Diyor ki sevgilisi varken diyor işte bir kıza yaklaşılır mı diyor. Yaklaşılmadığını lan bir türlü konuşamadım ya. Yani sevgilisi varken bir kıza yaklaşmayanlara yanlış gözle bakıyorlar aklı sıra. Diyorlar ki olur mu ya öyle şey, işte sevgilisi de olsa diyor, eğer o kız bana işte şey yaklaşıyorsa diyor, bana bir sinyal veriyorsa falan diyor. Alfa diyor şey seçilmez diyor, seçer diyor, seçen adamdır diyor. Dolayısıyla diyor o kız da diyor benim için diyor eğer o erkeği değil de beni seçiyorsa diyor, ben de diyor böyle bir şansım varsa diyor neden böyle bir şey değerlendirmeyeyim diyor. Sonuçta diyor hayvan sürülerinde de diyor işte güçlü olan erkek kazanır falan diyor. Yani şeyi ima etmeye çalışıyor. İşte ben güçlüysem diyor o erkeğin elinden o kızı alırsam diyor ben alfayım falan diyor. Geri zekalı. Sen bildiğin şerefsizsin. Kendi başına gelse de böyle diyebilecek misin lan? Adi. Diyemeyeceksin amına koyayım. Orada burada ona buna ahkam kesiyorsun. Genç çocuklara ahkam kesiyorsun. Aynı şeyi senin kız arkadaşına yapsın bakalım hadi. Senin kız arkadaşın götü başı farklı oynasın gitsin. Yarın bir gün Ahmet'e Mehmet'e yavşamaya başlasın bakayım. O Ahmet de Mehmet de harp diye o kızı elinden alsın bakayım. Göt gibi kalacaksın lan ortada. Özgüvenin öyle bir yere inecek ki ben nerede hata yaptım, ben yeterince yakışıklı değil miyim falan.
İçkiye vereceğim belki de kendini. Derbeder olacağım belki de. Kendi kabuğuna kapanacaksın. Tutup da şuna diyebilecek misin rahat rahat? Ya işte siktir et ya, o işte başkasını seçiyorsa benim gözümde orospudur, bitmiştir o kız. Ben neyi olduğumu biliyorum, kalitemi biliyorum falan diye diyemeyeceksin oğlum. Dışarıya böyle diyor gibi göstersen de kendini, kimse kimseyi yemesin anasını satayım. Hepiniz rol kesiyorsunuz. Bir tane daha bir şeye denk geldim. YouTube'da hatta yorum falan yazmıştım. Altında böyle bana var ya bir sürü eleştiri yapmaya çalışmışlar. Dangalak birçok insan. O da şu. Bira reklamı galiba. Yok pardon, bira reklamı değil ya, özür dilerim. Ben bira reklamı gibi bira reklamı tarzında bir şey olduğunu yazmıştım yorumun. Olay da şu. Elemanın bir tanesi eve geliyor, tamam mı? Ondan sonra ne oluyor? Bir bakıyor böyle bir tane ayakkabı görüyor yerde. Allah Allah bu diyor, kimin ayakkabısı falan böyle. Kafası bir şöyle şey oluyor, şaşırıyor böyle. Yavaş yavaş içeri odaya doğru yürüyor. Odaya yaklaştıkça böyle bir inleme, şey yapma sesleri artıyor. Meğer kız arkadaşı elemanın bir tanesini almış içeriye, sevişiyor. Çatır çutur sevişiyor. Eleman da böyle kapıyı bir açıyor. Bunları görüyor. Bunlar hemen şaşırıyor maşırıyor falan. Ama ondan sonra böyle bakıyor. Hiçbir şey demeden falan geri kapıyı kapatıyor. Ondan sonra güya mutfağa geçiyor. Hemen kendine bir tane bira içiyor. İşte bir kase çerezini koyuyor falan. Oturuyor böyle bacak bacak üstüne atıyor. Karşıya doğru sadece bakaraktan işte bira içiyor bir yandan, bir yandan çerez yiyor falan. Sonra kızla erkek böyle bir şaşkın bir şekilde geliyor. Erkek herhalde kaçıyor mu orasını hatırlamıyorum da. Neyse kız böyle bir geliyor. Erkeğe bakıyor. Erkekte hiç tepki yok. Kızın yüzüne bile bakmıyor güya. Birasını içip işte çerezini yemeye devam ediyor falan eleman. Kız ondan sonra geliyor bir şeyler söylüyor. Hani yani hiçbir şey demeyecek misin falan diye. Eleman böyle bakıyor, hiçbir şey demiyor falan. Kız güya daha da çıldırıyor. Hani nasıl bir şey demezsin? Hiç mi tepki vermeyeceksin falan diye. Kıza işte yastık fırlatıyor, bilmem ne yapıyor, ıvır zıvır. Ben de bunun altına yazdım ki, dedim ki ya dedim bırakın, bildiğin bira reklamı olmuş yani. Hani gerçek hayatta dedim bunu yapabilecek kaç tane adam tanıyorsunuz ya, Allah'ınızı severseniz dedim. Hani kendi başınıza gelse böyle cool cool takılacak güya hiç umursamayacak kaç tane delikanlı var? Ya insan tek gecelik yattığı, eğer domuz karakterine sahip değilsen, doğada bir laf vardır. Tek eşliliği olmayan, yani birlikte olduğu o dişiyi kıskanmayan tek canlı domuzdur diye bir laf var. Ha, doğru yanlış orasını ben bilemem. Ben bilim adamı değilim ama böyle bir laf var mesela. O yüzden diyorum, domuz karakterli değilseniz, eğer içinizde hiç böyle zerre kıskançlığa dair bir hormon, bir kimya, herhangi bir şey yoksa, hiçbir duygu diye bir şey sizde yoksa eğer, belki bunu yapabilirsin. Ama onun dışında Böyle bir şey yaşayacaksın da sen öyle rahat takılacaksın bilmem ne. Hiç içine batmayacak lan, yürü git ya. Tek gecelik yattığın kızı bile ertesi gün başka bir erkekle görsen tamam belki bir şey demezsin ama içinden kendini kötü hissedersin be abi. Ya bu yani biraz dürüst olalım arkadaşlar. Alfadır, betadır, bilmem şudur, deltadır, ovalar falan filan. Bu coğrafi şeyleri bilmem antik kuntik şeyleri bırakın arkadaşlar ya. Gerçekten komik oluyorsunuz yani. Siz kendinizi feminizme karşı, kadınlara karşı güçlü göstermeye çalışayım derken kendinizi hiç olmadığınız bir boka çevirmeye çalışıyorsunuz yani. Ha, bunu doğalında yapabilen ya da gerçekten hayatta yaşadığı tecrübelerle kendini bu hale sokup ağırlaştırabilen, o çekiciliği otomatikman yakalamaya başlayabilen insanlar o ayrı. Ama siz böyle şöyle olacağım, ben de güçlü olacağım, alfa olacağım, kadınları koşturacağım falan filan diye komik hallere düşürmeyin kendinizi yani. Bırakın Allah'ınızı severseniz ya. Gerçekten çok antik kuntik şeyler. Alfa, beta, gama, omega, sigma. Daha ne çıkaracaksınız? Magma, delta. Başka var mı A'lı, T'lı bir şeyler sonu? Yumurta. Hayret bir şey. <clears throat> Ya gerçekten çok komik şeyler arkadaşlar ya. Başka ne diyecektim ya? Dur bir videoyu hemen kısaca durdurayım aklıma gelirse. Arkadaşlar kusura bakmayın. Aklıma da öyle çok değişik bir şey gelmedi şu an. Ama kadınlarla yaşadığınız acı tecrübelere karşı ben de çok şey yaşadım. Ki son dönemlerde yaşadım. Bir hafta ancak oluyor. Birçok defa yaşadım. Evet, her bir ilişki sonrası, her bir ayrılık sonrası değişik tecrübeler oluyor insana. Değişik acılar yaşıyorsun, ne bileyim bir takım şeyleri o an ilişkide göremediğin şeyleri sezinlemeye başlıyorsun. Bir sonraki ilişkine belki daha farklı, daha güçlü bir insan olarak adım atıyorsun. Evet, bunlar normal olması gereken şeyler. Hep aynı olursanız zaten hep kaybeden siz olursunuz. Hiçbir şeyi değiştirmeyen, hayattan nasibini almayan, herhangi bir tecrübe kazanmayan siz olursunuz. <clears throat> Ama işte kadınları peşinde koşturacağım, ezeceğim onları falan diye. Ya eziksiniz. Bu alfacılara söylüyorum. Eziksiniz işte, bu eziklerden olmayın siz de. Yani alfa olacak adam zaten bunu dile getirmeden kendi içerisinde bunu halleder bir şekilde, alfa malfa olur yani. Bunun adı alfalıksa eğer. Ama ben bunu adamlık diyorum yani. Gerçekten olgun adamlık diyebiliriz. Daha güzel bir tabir olur yani. İlla böyle abuk subuk başlıklar takarak bir kılıfa girmenin alemi yok yani.
Yani Mevlana boşuna söylememiş ya. Ya olduğun gibi ol ya da göründüğün <laughs> ya olduğun gibi ol ya da göründüğün gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Yani gerçekten hani sen o şekilde görünmeye çalışıp da o olamazsın. Hiçbir zaman için. Çünkü senin içinde yoksa o, senin içine yerleşmiyorsa olamazsın. Ya da görüntün neyse onun dışında başka bir şey oldurmaya çalışma. Yani bu şeyle, kimyayla oynama. Kendini geliştir evet, ama kendini özel bir kılıfa sokmaya çalışma abuk subuk. Kendini rezil etme, madara etme. Böyle alfayım alfayım diye ortalıkta çok gezip de ondan sonra sevgilisinin arkasında böyle köpek olan, ağlayan, zırlayan şeyler çok gördük. Kızı mesela ilk başta etkiliyor. Kız da bilerek mesela manipülasyon amaçlı onu güzel idare ediyor. Güzel parmağında oynatıyor. Onun her istediği açıdan yaklaşıyor. O da kendini alfayım zannediyor. Tamam ya ben güçlüyüm bak. Ne dersem onu yapıyor. Bak köpek gibi falan filan diye gaza geliyor. Kız bunu hiç beklemediği anda böyle dişini bir gösteriyor. Kız diyor ki sen kimsin lan? Ben diyor çeker giderim ya. Sana mı kaldım falan diye bir çekiyor gidiyor arkasını. İlk bir hafta belki de 2 hafta. Tamam ya gidersen git bana kız mı yok falan mevzusu. Ondan sonra ya bu kız gerçekten gitti mi acaba, şöyle mi acaba falan diye hemen lightlaşıyor. Ne oldu? <clears throat> Ne oldu? Hani serttin. Hani sert köy peyniri gibiydin. Hemen sıcağı görünce erimeye başlayan kaşar peyniri gibi oldun. Ne oldu? Ya gördün mü? İşte bu işler öyle, ben alfa olacağım bilmem ne olacağım mevzularıyla olmuyor. O yüzden kendini geliştir sadece. Kendin olmaya çalış. O yeter, emin ol. Emin ol o yeter. Karşındaki kız da seni eziyorsa, şey yapıyorsa da bırak ezsin anasını satayım. Gittiği yere kadar. Herkesin bir sabrı var. Senin de bir sabrın vardır. Onun da bir sabrı vardır. Ya o ayrılır ya sen bitirirsin. Bu kadar basit. Diyelim ve yavaştan videoyu sonlandıralım. Ya bu Golf 4'lerin de kronik vites sorunu var. <laughs> Konuyu dağıtayım. Ne alaka şimdi? Alfalık malfalık dedin, Golf 4'ün vitesinden bahsediyorsun. Hay o vites topuzu, kendini abuk subuk kılıfa sokmaya çalışan, hiç alakası olmayan sahte delikanlıcılıklara, sahte böyle alfacıklara, sahte bilmem neciklere gelsin. Diyecek de başka bir şeyim kalmadı.
Bir tane arkadaşım şey demişti bu arada. Oğlum beta hareketler sergileme ya. İlişkide sen çok beta davranıyorsun. Bak ne derse onu yapıyorsun. İşte bak gel diyor hemen gitmek istiyorsun. Ne bileyim görüşmek istediği zaman hemen görüşmek istiyorsun. Sen görüşmek istiyorsun, canı istemiyor. Senin sözünü dinlemiyor. Ne bir şöyle yapıyor böyle yapıyor. İşte bir hediye alacaksan 3 hediye alıyorsun falan. Tamam, ben o konularda kendimi şey demiyorum. Hata yapmadım demiyorum. Evet. Aşırı derecede değer verdim ve bu yüzden kaybettiğim çok oldu. Ama lan bunun alfalık betalıkla şununla bununla alakası, yani bunu bir kılıfa uydurmanın alemi yok ki. Bana dürüstçe de ki mesela ya kardeşim bak ilişkide şu şu tip şeyler yaptığını fark ettim. Hani bir erkek olarak evet bunlar maalesef ki seni biraz zedeleyen şeyler ya da işte seni karşı tarafın gözünde kolay lokma gösteren şeyler. O yüzden hani sana tavsiyem şu şu şekilde birazcık yapmayı denesen belki daha iyi olmaz mı gibi geliştirici yaklaşımlarda bulunmak tabii ki de normal. Ama alfa erkeği olsan alfa böyle yapmaz. İşte bak bu beta, beta böyle yapıyor. Ya sigma falan hiç zaten ortalığı siklemez kimseyi falan filan. Ya geçin böyle şeyleri, geçin valla geçin. Konuyu da dallandırıp budaklandırmayayım böyle işte. Kim ne bok olmak istiyorsa olsun, benim umurumda değil de. Ben özellikle genç kardeşlerimizden olur da bu sohbete, bu konuya denk gelen olursa diye güzel kardeşlerim o şeylere fazla hayali olarak kapılmayın, tamam mı? Kendinizi her konuda geliştirmeye çalışın. Yaşadığınız her, her ilişkide tecrübedir. Yaşadığınız bu her ilişkiden de kendinize bir pay çıkartmaya çalışın. Yazın. Oturun yazın. Ben nerede hatalar yaptım mesela? Hayatıma giren kızlara karşı veya bu kıza karşı ben nerelerde hata yaptım? Neleri daha iyi yapsaydım daha kıymetli bir insan olurdum o kişinin gözünde. Falan filan diye kendinizden eksik noktalarınızı vesaire yazın. Bu konularda da kendinizi geliştirin. Olay bitmiştir, bu kadar ya. O zaman ne diyelim? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Olduğunuz gibi görünün ya da göründüğünüz gibi olun. Mevlana'nın tabiriyle. Herkese sağlıklı ve mutlu bir hayat diliyorum. Kendinize iyi bakın.